Evet gençlik. Bakalım beraber yapalım.
Ver bakalım aşağı.
C enter dedik. R kaçmış? altmış mı? Bunu ne yapacağız? Eksen yapacağız. Bakalım burada eksenimiz var mı? Var. Şurada gördünüz. Eksen attık. Ee, bir tane eksen çizgisi çizelim. Çizdik. Bir tane de böyle çizelim. Şöyle. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın M A komutunu alayım şöyle. Şurada da eksen yapsın. Line komutunu aldık. Şurada bir açı varmış değil mi? Ne kadarmış? kırk beş derece mi? Doğru mu? Boyu kaç olsun? Diyelim ki yüz kırk olsun. Açı kaçmış? kırk beş derece olsun. Onu ne yaptı? Buraya kırk beş derecelik yaptık. Daha sonra buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam ikisini kesiştiği yere ee, R'si yirmi ve R'si on olan değil mi?
Bir şey olmuyor.
İki tane ne yaptık? Çizim yaptık. Daha sonra küçük bir tane neyimiz var şurada? R kaçlık?
Tamam tamam.
elli mi?
Evet.
ellilik bir tane yayımız var. Bu yayı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bakın. Gelin. Kapıyı açar mısınız?
Acayip.
Devam et.
Açamadı. Bu ya.
Hocam.
Daha var bak.
Kapıyı sen kilitledin şimdi.
Hepsi aynı mı olacak?
Hasan'ım biz <laughs> bizi kim kilitledi o zaman şimdi? <laughs> Biz içeride nasıl kapıyı kilitleyelim? <laughs> Evet bakın şuralara R'lik kaç? Onluk yay. Değil mi? Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar?
Çizgiyi nereden ölçüyor?
Normal şuradan da yapabiliriz. Veyahut da tanjant, tanjant değil mi?
Aynen değil. O değil.
Radius.
O da değil.
Doğru mu?
Aynı şekilde.
Değil.
Şuradaki, bakın şuradaki yay var ya.
Değil, değil. O alt
Hocam filletle kırdım ben.
Filletle de kırabilirsin, öyle de yapabilirsin. Problem değil. İki yolu var.
Şimdi.
Filleti aldım.
Evet.
Kaç? R enter. R'm kaç arkadaşlar? on mu?
Enter, enter, trip enter.
Evet bakın on sa geldim. Şurayla şurası mı? Şurayla şurası değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Fazlalıkları ne yapayım?
Trim.
Trim yapayım. Bura fazlalık mı? Bura fazlalık. Şura, şura, şura. Fazlalık mı?
Evet.
Evet bunu bakın bir tanesini yaptım.
Basma
Diğerlerini ne yapacağım şimdi?
Mirror.
Ya mirror yaparsınız veyahut da size neyi öğretmiştim?
Copy.
Adı ne?
Çoğaltmayı öğretmiştim ya, hatırlıyor musunuz?
Bir saniye.
Polar gibi bir şey var.
Dairesel çoğaltma öğretmiştim, hatırlıyor musun?
Aynen aynen.
Bakın ister böyle yapın,
İyiler. Vallahi
Böyle yaparsanız ne olur arkadaşlar?
Biraz daha uğraşırız.
Uğraş yani bir seferde aynalama yapacaksınız. Biz oradan bunu
Beşiyle yani dört.
bir tane şey yapalım. Şunları seçelim. Şöyle seçtik. Seçtik. Şuradan bakın.
Bu dedi zaten.
Komutu neydi hocam onun?
Doğrusalı seçti. Şöyle yapalım. Şu dairesel çoğaltma yapacağız. Seçtik. Enter dedik. Dönme merkezi. Şöyle. Kaç tane istiyor bizden? Dört tane. Değil mi? Şöyle baktık.
Hocam bu çok sıkıntı bir şey. Dört tane yapıyorum, yan yana koyuyorum. Yarısı boş kalıyor.
Şöyle yapacağız. Şuradan. Evet. Şuradan bakın bize adet soruyor. Bakın buradan kaç tane olsun diyor. Görüyor musunuz?
Evet.
İ enter diyeceksiniz. Buraya kaç tane? Dört tane diyeceksiniz. Ne yaptı? Dört tane koydu.
Benimki de öyle yapmıyor. Şey yaptı.
Ya bazı sürüm eskiyse farklı bir şey de yapabilir. Ne yapıyor? Eğer o i enter yapmazsa
Hepsini yan yana koyuveriyor hocam böyle.
en son kaç tane kaldıysa o hafızasında kalır büyük ihtimal. altı ise altı der. Yan yana koyuyorsa da şuradaki bakın bu dairesel burası. Şunun altında bakın çoğalt, doğrusal var. Doğrusal çoğaltma da yapabilirsiniz. Bunu seçerseniz doğrusal çoğaltma yapıyor. Bu dairesel, bu da bir yayın üzerinde çoğaltma yapıyor. Şu an yaptık. Fazlalıkları alalım. Şöyle aldık fazlalıkları. Şöyle çekerek yapabilirsiniz. Daha sonra ortaya bir tane daire atarsınız. R'si kaçmış? otuzluk. Şöyle R on beş çap otuz bir tane çizimimiz olmuş oldu arkadaşlar. Eksen çizgilerini de ayarlayabilirsiniz tekrardan. Şöyle diyelim. Ee... Bakın arkadaşlar, burada bir komut daha göstereyim size. Şu eksen çizgimiz ya gençler. Gençler ekran başına. E, şu mesela bu eksen çizgilerini yapalım şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada komutu göstereyim. Bunu tutup böyle çekmekte şöyle yaptığınızda sağa sola oynayabilir, tamam mı? Şöyle. Yakalayamayabilirsiniz. Extend komutuna X yazıyorsunuz. X uzatmak demek, tamam mı? Extend. Tıklarsınız. Bakın. Bir sonraki çizgiye kadar ne yapar o? Uzatır çizginizi. Tamam. Bir sonraki çizgiye kadar uzatır. Bakın burayı uzatmadı. Niye? Önünde çizgi yok çünkü. Şöyle bir tane çizgi atarsanız şöyle.
Extend komutuna girersiniz. Buraya kadar uzatır. Daha sonra bunu silip silebilirsiniz. Çizip silebilirsiniz. Şunu aynı alayalım. Ee, pardon. M A komutuyla özelliklerini kopyalayalım. Eksenin. Şunları yansıtalım. Tamam mı? Aynı şekilde bunu da döndürebilirsiniz. Evet, bu çizimimizde böyle arkadaşlar. Extend komutu neymiş extend komutu? Şöyle yapalım. Extend komutu da arkadaşlar. Önündeki engel neydi arkadaşlar? L diyelim. Şöyle tıklayalım. Extend ne işe yarıyordu? Extend yazdık. X enter'a bastık.
Yine zaten yani.
Önündeki engele kadar çizgiyi uzatıyor arkadaşlar. Tamam. Doğrusal olur, dairesel olur fark etmez. Ee, başka ne? Bir de tane daha komut. Bir tane dikdörtgen çizelim şöyle. Aklıma geldikçe onları da anlatayım. Tamam mı? Şuradan bakın. Gördüğünüz gibi ne komutu? Break komutu var. Kesme, kır, kesme demek arkadaşlar. Sizin iki nokta arasındaki fazlalık çizginizi kesersiniz. Evet, bakın.
İbrahim Bey.
Break komutu B R enter yazdığınızda, tamam mı? Gençler dinlemiyorsunuz ama alo. Bakın burada break komutunu yazdığınızda herhangi bir iki nokta seçtiğinizde bu iki nokta arasındaki çizgiyi ne yapacak? Kesecek. Tamam mı? Çizginin yani ee, kesilmesi gereken yer varsa onlara nokta koyarsınız. Diyelim ki şöyle. Pointimiz nerede? Komutu bulamadım ya. <clears throat> İki nokta arasını kesmeye yarayan komut arkadaşlar. Bir komut. Evet. Bitirelim.